Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Hızlı bir şekilde sizlere daha önce, yani dün Telegram grubumdan paylaştığım Bitcoin, Ethereum dominansla alakalı bir kısa bir acil gelişme paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda dün Telegram'da çoğu kripto paranın analizini paylaştım. Bu video esnasında onları da göstermek istiyorum ve altcoin rallisinin gerçekten yakın olduğunu düşündüğüm bir tezimi sizlere göstermek istiyorum. Umarım iyisinizdir dediğim gibi. Daha önceki videomda Ledger Nano S çekilişi yapacağımı söylemiştim. Fakat bu gündemden dolayı, gündemde yaşananlardan dolayı biraz gecikti açıkçası. O yüzden bu video itibariyle bu çekilişi başlatmak istiyorum. Bu video 17 Ocak'ta çekiliyor. Bugün de yayınlanacak. Bir hafta süre, yani 24 Ocak'ta Ledger Nano S çekilişini sonuçlandırıyorum. Bu Ledger Nano S çekilişine katılmak istiyorsanız, bu arada Ledger Nano S bir dijital donanım cüzdanı, kripto paralarınızı içinde tutabileceğiniz tamamen güvenilir bir dijital somut bir kripto para cüzdanı diyebiliriz. Piyasa fiyatı ortalama 500-700 arasında git gel yapıyor. Çekilişle kazanan bir kişiye ben şahsi olarak hediye edeceğim. Katılmak için yapmanız gereken tek şey bu kanala, yani Atamert Uysaler YouTube kanalına abone olmak, bu videoyu beğenmek, bu videoya yorum yapmak ve ne yapalım? Telegram gruplarıma ve YouTube'a gelmenizi bekliyorum. Bir de Twitter diyelim. Çünkü çekilişi Twitter üzerinden yaparım. Güncellemeleri oradan paylaşırım, kazanan kişiyi vesaire. Bir yanlış olmasın diye de bunu canlı canlı yapacağım sizin önünüzde, herhangi bir kuşku ve sorun olmasın sizin açınızdan diye. O yüzden bu video itibariyle Ledger Nano S çekilişimiz başlıyor. Bilginiz olsun, burada bir şey yok umarım. Evet. Ekran kaydımı başlatayım o zaman ve analizlerimize başlayalım. Şöyle. Evet. Bu arada videoya geçmeden videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Çünkü sizin beğenileriniz ve yorumlarınız beni çok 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 mutlu ediyor. Şimdi öncelikle Bitcoin'e bakalım. 4 saatlik grafikte baktığımız zaman dün Telegram grubundan paylaştığım bir grafik vardı. Uzun süreli, yani ortalama işte ocağın başından beri çizdiğim bir trend çizgisi var. Burada kırmızıyla çizmiş olduğum, tekrardan göstereyim. Bu trend çizgisinin içerisinde Bitcoin gördüğümüz kadarıyla sürekli üçgen formasyonlarından bir yukarı bir aşağı kırarak bizlere aslında çok güzel trade fırsatı verdi.
İlk olarak bir yükselen üçgenden yukarıya bir kırılım gerçekleştirdi. Çok güzel bir fırsat verdi, kar elde etti. Sonra bu çizdiğim uzun süreli üçgen grafiğinin formasyonunun üst tabanını oluşturmak üzere oradan aşağıya doğru bir kırılım gerçekleştirip tekrardan alt tabana kadar geldi. Daha sonrasında bu alt tabanda bir alçalan üçgen formasyonundan daha yukarı kırarak bizlere çok güzel bir long pozisyonu verdi. En son çizdiğim bu yükselen üçgenden, yani şu üçgen grafiğinden aşağıya kırarak da aslında güzel bir short pozisyonu açtı bizler için. Şu anda da gördüğünüz gibi tekrardan bir alçalan üçgen formasyonu var. Benim beklentim önümüzdeki günlerde aksilik çıkmazsa bu formasyonu yukarıya doğru kırması ve tekrardan ortalama 39.000 dolarlara kadar bir yükseliş kat etmesi. Bu formasyonun fotoğrafını Telegram grubumdan paylaştım. Siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Tekrardan yukarı kırması, daha sonra başka bir üçgenle aşağıya diyerek Telegram'dan da bahsettiğim önümüzdeki 10-14 gün içerisinde Bitcoin'in yönü belli olacak lafımın arkasında bu vardı açıkçası. Tahmini olarak bu formasyonun bitiş tarihleri Ocak ayının sonuna geliyor. Bugünden itibaren de ortalama 2 hafta kaldı ve bu 2 hafta içerisinde bu üçgenden aşağıya mı kıracak yoksa yukarı mı kıracak hepsi belli olacak diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şunları da kaldıralım. Şöyle bakılacağı zaman gözüme bir şey kaçtı herhalde, anlamadım ama. Şöyle bakıldığı zaman ortalama potansiyel olarak çıkabileceği seviyeyi şu şekilde düşünüyorum. Bu formasyon içerisindeki en yüksek ve en alçak seviyelerin ortalama boyutu bu şekilde. O yüzden bu çubuğu bu formasyonun kırılım noktalarına getirdiğim zaman ortalama kırdığı seviyeler itibariyle hedef 50.000 dolarlara kadar olabilir yukarıya kırması durumunda. Çünkü zaten şöyle bir durum var. Daha önce Twitter'dan çok fazla yazı paylaşıldı. Ünlü analistler işte bir gün uyandığınızda Bitcoin'i 50.000 dolar göreceksiniz gibisinden. Böyle bir analistlerin böyle söyleminin üzerine bir de bu formasyon 50.000 dolara hedefleyince olabilir, neden olmasın diye düşündürtüyor. Böyle bir pozisyon açmak istiyorsanız benim şahsi olarak kullanacağım setup yöntemi şu şekilde olacak. Bu üçgen grafiğinden yukarıya ufak bir kırılım yapıp bir kapanış yaparsa bu formasyonun yukarısında kesinlikle bir long pozisyonu açılmalı diye düşünüyorum. Ben şahsi olarak açacağım. Çünkü dediğim gibi bu formasyon bizi 50.000 dolarlara kadar yükseltebilecek bir formasyon olduğunu düşünüyorum. Aksi durumda hatta şöyle yapalım. Long pozisyonu açıldığında ortalama Yani 50 bin dolarlara kadar gelir mi bilinmez tabi ama yani %25'lik bir yükseliş düşünüyorum. Fakat tabi %25'e kimse dayanamaz. Ortalama %10'lardan bu long pozisyonunu kapatabilirim. Aynı şekilde bu formasyon herhangi bir durum oldu ve aşağıya doğru kırdı diye düşünecek olursak da bu çubuğu aşağıya koymamız durumunda ortalama hedeflerimizin daha önceden de belirttiğim 26 bin dolarlara kadar gerileyebileceğini düşünüyorum. 26 bin lira düşme durumundan önce, yani aşağıya kırması durumundan önce burada çok güçlü bir direnç çizgisi var. Bildiğiniz gibi bu sarı çizgi. Bu sarı çizginin aşağısını da kırması gerekiyor. Yani aşağıya kırması durumunda ilk olarak uğrayacağı durak ortalama 30 bin dolar ve 32 bin dolar olacaktır diye düşünüyorum. Yani örnek veriyorum, aşağıya kırdı, burada bir dolanıp tekrardan aşağıya kırması potansiyel. O yüzden bu durumda bir short pozisyonu açmak isteyen bir kişinin kesinlikle ilk hedefi ortalama %6 olmalı diye düşünüyorum. Yani %6'lık bir short pozisyonu açmak kesinlikle daha garanticili olmaktır bence bu durum içerisinde. Fakat formasyona uyması da, yani 26 bin dolarlara kadar gerilemesi de %26'lık bir gerileme yapar Bitcoin açısından. Şöyle yapalım. Kesinlikle beklentim bu üçgenin içerisinde yukarı aşağı hareket edeceğiyle ilgili. Fakat hash ribbons'a baktığımız zaman da, pardon, evet. Hatta şöyle yapalım. Evet, hash ribbons'a baktığımız zaman da burada da zaten bu <clears throat> Telegram grubunda paylaştığım grafik hala grafiğin içerisinde ve 4 saatlikte baktığımız zaman hash ribbons'ın bir altına bir üstüne sekiyor. Yani gerçekten Bitcoin için zaman çok daralıyor. Burada zaten bir omuz baş omuz formasyonu var. Bu omuz baş omuz formasyonundan aşağıya kırması demek zaten gerçekten 26 bin dolarlara kadar çok hızlı bir düşüş demek oluyor. Fakat hash ribbons'a şöyle saatlik baktığımız zaman gördüğünüz gibi hash ribbons'ın bir altına bir üstüne bir sekme oluyor. Şu anda da altındayız. Önümüzdeki saatlerde tekrardan yukarı kırması ve 37 bin dolarlara kadar yükselmesi çok çok potansiyel. Bitcoin için durum bu şekilde. Hash Ribbons da bize güzel gösteriyor. Günlükte de merak ediyorum Hash Ribbons'ı. Günlükte zaten hiç altına inmemişiz daha. Yani gerçekten boğa durumu devam ediyor demek oluyor. Fakat herhangi bir aksi durum yaşanmadığı sürece bu üçgen formasyonu bizim için çok çok önemli. Şunu da hatta şöyle ekleyelim. Bu üçgen formasyonundan aşağıya kırması durumunda işler gerçekten ilk zamanlardan beri söylediğim 26 bin dolarlara kadar gerileyebilir. Bu kesinlikle bir düşüştür kesinlikle ama yeni kullanıcılar için kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım fırsatıdır. Yani trene bir biniş fırsatı daha veriyor. O yüzden gerçekten çok dikkatli olmamız gereken bir 14 gün bizleri bekliyor diyebilirim. Dominansa geliyorum. Dominansta bakıldığı zaman benim için burada bir alçalan üçgen formasyonu var. Hash Ribbons'ta açık fakat Şu an bulunduğumuz 66 seviyeleri aslında çok çok önemli seviyeler. Neden? Şöyle bir çubuk çizdiğim zaman ve bu çubuğu daha da gerilere kadar götürdüğüm zaman gördüğünüz gibi bu gerçekten hem çok güçlü bir destek hem de çok güçlü bir direnç seviyesi. Daha önce de 2020 yılının başlarında bu seviyelere bir düşüş yaşanmış. Çok güçlü bir direnç yukarı çıkartmayı çok denemiş fakat yukarıya döndüremeyip hareketini ta 62 seviyelerine kadar geri getirmiş. Tekrar toparlamayı denediğinde toparlayamayıp 64 seviyelerine tekrar düşmüş. Tekrar kırmayı denemiş, kırmış fakat hızlı bir şekilde tekrardan önce 64, sonra 62 ve sonra 57 seviyelerine kadar düşmüş. İleriye geldiğimizde daha sonradan bu seviyeyi tekrar kırmaya çalışmış, kıramamış. Daha sonra kırmaya çalışmış ve daha yüksek seviyelere 70 ve 72 seviyelerine kadar yükselmiş. Şu an için tekrardan bu seviyelerdeyiz fakat bu seviyelerde tutunamamamız durumunda kesinlikle şurada gördüğümüz 62 ve 64 ve 62 seviyelerine doğru bir düşüş gelecektir diye düşünüyorum. Benim buradaki alçalan üçgen grafiğim kesinlikle aşağı yönlü kırılacak ve ortalama 63 seviyelerine kadar düşecektir diye düşünüyorum. Fakat bu seviyelerde biraz daha dolanma ihtimalimiz de var ve evet, hepinizin merak ettiği o durum şu ki bu seviyelerde tutunamayıp aşağı kırması önce 64 ve tutunamayıp 62 ve daha sonradan da tutunamayıp bu uzun vadeli baktığımız zaman altta bizim için destek seviyesi oluşturan 58 seviyelerine bir iniş yaşamamız kesinlikle bir altcoin boğası demek oluyor. Bu seviyelere inmemiz durumunda bütün altcoin'ler, bütün demeyeyim hatta da yani altcoin rallisi başlıyor. Altcoin'ler artık Bitcoin paritesinde çok güzel karlar bırakabilecektir diye düşünüyorum. Bu esnada da sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Bitcoin düştüğü zamanlarda elinizde altcoin bulundurarak altcoin sezonundan faydalanmanız için taktikler ve dikkat etmeniz noktalar diyebilirim. Kesinlikle bu sezonda benim şahsi fikrim, kesinlikle yatırım tavsiyesi vermeden elinizdeki Bitcoin miktarını arttırmaya çalışmanız. Yani dolar paritesinde kar ettiğinizde de kesinlikle kârdasınızdır fakat Bitcoin'in bir gerilemesi durumunda ve altcoin'lerin Bitcoin paritesinde uçması durumunda örnek veriyorum 0.5 Bitcoin bakiye ile altcoin rallisine girdiniz, bir şeyler aldınız, bir altcoin'ler aldınız ve bu altcoin sezonunu bir Bitcoin ile tamamlamanız Bitcoin tekrardan yükseldiğinde sizin için daha avantajlı olacaktır. Kısa vadeli vurkaç yapıyorsanız tabii ki dolar paritesinde işlem yapabilirsiniz. Fakat kesinlikle ve kesinlikle bu sezonda, yani altcoin rallisi başladığında, Bitcoin dominansı düştüğünde, altcoin'lere para girişi sağlandığında Altcoin'lere bir yıkılım sağlandığında kesinlikle elinizdeki Bitcoin miktarını arttırmaya önem vermelisiniz. Bu rally'e girdiğiniz Bitcoin miktarı ile çıktığınız Bitcoin miktarı gerçekten yani ciddi bir fark olmalı ki bu altcoin rally'sinden güzel bir karla kurtulun. Hatta tekrardan Bitcoin dominansı yükseldiğinde, Bitcoin de yükseldiğinde ekstra double kar etmiş olun. Hem altcoin'lerden vurmuş olun hem de Bitcoin'den vurmuş olabilin istiyorum. O yüzden böyle bir şey söylüyorum. Ethereum'a geliyorum. Ethereum'a şöyle yarım saatlik baktığımda benim için bir fırsat var. Hatta bu videoyu paylaştığımda acaba bu fırsat kırılmış olacak mı diye düşünüyorum. Benim burada çizdiğim bir alçalan üçgen formasyonu vardı. Evet, ortalama kırmış gözüküyor fakat video esnasında ve video yayınladıktan sonra ne olur bilmiyorum. Bir alçalan üçgen formasyonundan yukarıya doğru kırma eğilimi vardı. Ethereum'un şu an kırmış gözüküyor ve hedefimizin kesinlikle 1300 dolarlara kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Ortalama 1350 ve 1300 dolarlara kadar, şöyle göstereyim hatta, bu seviyelere kadar bir yükseliş bekliyorum. En azından 1300 üzeri olması çok çok potansiyel. Hash Ribbons da buna uygun gösteriyor. 4 saatlikte baktığımız zaman duruma şöyle. Daha önce belirttiğim destek seviyelerinin hala üzerindeyiz. Yani 1150 doların üzerinde tutunmaya devam ediyor. Bir bant çizmiştim dün Telegram grubunda, yükselen bir bant. Bu banttan da çok güzel desteklerini alıp bence yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Önümüzdeki 4 saatlik grafiklerde özellikle 1300 doların üzerine bir kırılım yapmasının çok çok potansiyel olduğunu düşünüyorum. Ethereum'u dolar paritesinde incelediğimiz zaman. Ripple'a bakacağımız bir durum var mı? Bakalım hemen şöyle bir, çok fazla şey vardı. Şunları bir kaldıralım. Hash Ribbons'la baktığımız zaman zaten Ripple için hala dip seviyelerin biraz üstündeyiz denebilir. Şöyle bir günlük açalım. Evet, daha önceden de belirttiğim şu seviyelerden çok daha yükselmiş durumda. Fakat günlükte baktığımızda Hash Ribbons'ın hala altında gözüküyor. Bildiğiniz gibi Kraken borsasının da bir delist haberi vardı. İşlemleri durduracağıyla alakalı Ripple'da bir haber vardı. Ripple'da elinizde Ripple varsa kesinlikle yani beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar düşmeyecek ve hiçbir şey sonsuza kadar da yükselmeyeceği gibi hiçbir şey sonsuza kadar düşmeyecek. Yükseklerden aldıysanız, büyük zarardaysanız kesinlikle bunu kar realizasyonu yapmanız lazım. Başka altcoin veya kripto paralardan güzel pozisyonlarla zararınızı minimuma indirmenizi tavsiye ediyorum. Fakat Ripple gerçekten yani bir Yani bir FUD içerisinde herkes kötü haber, herkes kötü haber, her geçen gün kötü haber diye diye yani yükselmesine izin bile verilmiyor gördüğünüz gibi. Fakat buralar güzel trade fırsatı oluşturuyor. Fakat hash ribbons'a baktığımız zaman şu an yani hala hedeflerimizin, ilk hedeflerimizin arasından 0.40 centlere kadar ulaşabilmesi gerekiyor. Fakat ya burada 0.36'ları çok fazla kez denemiş. Ya burada da denemiş, burada da denemiş, burada da denemiş. Ya şimdi deneyecektir elbet. Fakat buraları kırması çok çok zor. Hele ki piyasanın şu durumunda. O yüzden Ripple RIP diyorum ama tabii sizin de elinizde olduğu için bakmakta fayda var. Linke bakalım. Linkte neler olmuş? Link gerçekten evet çok güzel rekorlara doğru ilerliyor en azından kısa vadeli için baktığımızda. Şöyle uzundan bakalım biraz. Evet. Yani yeni rekorun üzerinde bir rekor gelmiş Link için. Şöyle bakalım linke. Şurası bizim için bir direnç bölgesiydi. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi bu direnç bölgesini hızlı bir şekilde kırıp üzerinde kaldığımız süreç içerisinde artık bu bizim yeni bir destek seviyemizdir. Daha önce de belirttiğim burada 28 dolar, 30 dolar hedeflerim var. Hala benim için bu hedefler geçerli. Tahminimce bu hedef, yani bu yükselişinden sonra tekrardan bir 19-18 dolarlardan bir alım fırsatı verebilir. Önemli olan bu bandın altında kalmaması, üzerinde tutunması. Buradan sonra önü kesinlikle linkin açık olduğunu düşünüyorum. Hash Ribbons'a baktığımız zaman zaten şöyle bir şunları kaldıralım. Hash Ribbons'a baktığımız zaman link için her şey yolunda gözüküyor. Hash Ribbons'ın altında kalmadığı sürece, şöyle gördüğünüz gibi üstünde olduğu sürece belki buralardan dediğim gibi tekrardan bir 18 dolarlara bir alım fırsatı verebilir. Şöyle 4 saatlik bakalım bir de. Evet, 4 saatlikte de çok iyi gözüküyor. 4 saatlikte hatta Hash Ribbons'a değmiş gözüküyor. Belki de alım fırsatını burada verdi. Belli olmaz 19 dolarlardan. O yüzden buradan tekrardan bir yükselişin geleceği aşikar. Elinizde link varsa kesinlikle bu seviyeleri kaçırmayın, değerlendirin. BNB tekrardan toparladı. Ulan ne çok şey çizmişiz, bunları toparlayalım ara ara. BNB'de gerçekten dediğim gibi fırsatlar devam ediyor. Hash Ribbons'ın üzerinde gözüküyor gördüğünüz gibi. Fakat daha önceden de kırmayı denediği şu seviyeler bizim için çok güçlü bir destek direnç seviyesi haline geldi. O yüzden buradan yapacağı ilk atak, ki bunu çok yakın zamanda yapacağını düşünüyorum, 45 dolarlara kadar bizi götürebilir. Bu seviyeyi kırmamız durumunda da daha önceden belirtmiştim ama çizince gitti. 50 dolar hedefim kısa bir süre içerisinde gelecektir diye düşünüyorum. Tabii bunların hepsi Bitcoin dominansına da bağlı. Bitcoin dominansı geriledikçe bu potansiyeller çok daha artıyor. Fakat Bitcoin dominansı beklemediğimiz bir şekilde yükselişe giderse, Bitcoin'e para girişi tekrardan yükselirse bu bahsettiğimiz senaryolar bir tık daha ertelenebilir.
Litecoin'e bakalım. Litecoin'de dün paylaştığım yatay bir bant vardı. Yakın vade 4 saatlikte baktığımız zaman bu banda dokunuyor gözüküyor hatta şu an. Önemli olan bu bandın altına sarkmaması, hatta şu an tam dibinde, yani belirttiğim destek noktası ve belirttiğim bandın tam dibinde 141 dolarda. Kesinlikle bu buradan takip edilmesi gerekiyor. Telegram'dan da paylaşıyor olacağım. Bu arada ekranın sol alt kısmında Telegram grubum var. Oraya gelmeyi unutmayın. Bu seviyelerden aşağıya sarkması durumunda tekrardan şurada verdiği gibi alım fırsatı verebilir. Fakat vermemesi gerekiyor. O yüzden 141 altından bir miktar alım yapılabilir. Özellikle 139 dolara kadar. Buradan tekrardan hash ribbons'ın üzerine en azından bir sarkma bekliyorum. Bu da bizim için 150 dolarlar demek oluyor. Daha önceden söylediğim gibi 150 dolar altı kesinlikle bir alım fırsatı benim için Litecoin'de. Çünkü 180 dolar hedefime geldi ve daha da yükseğine gelecektir diye düşünüyorum. Tron'a bakalım. Bitcoin paritesinde Tron'a baktığımız zaman hash ribbons'ın yukarısında gözüküyor. Şöyle baktığımız zaman 85 satoshilerde gözüküyor. Daha önce bir alçalan üçgen çizmiştim. Şöyle günlükte bakalım. Hala bu alçalan üçgenin içerisinde miyiz? Kırdı mı? Kesinlikle belli değil. Bu önümüzdeki günlerde belli olacak. Fakat hash ribbons'ın da gösterdiği kesinlikle şu an çok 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 ucuz olduğu. Bitcoin dominansının azalmasıyla kesinlikle Tron altcoin sezonunun yıldızı olacaktır diye düşünüyorum. Hızlıca Neo'ya geçiyorum. Neo'da da bir üçgen belirtmiştim. Çok güzel, hatta bir altından bir alım fırsatı verebilir demiştim dün Telegram grubumdan. Gördüğüm kadarıyla günlükte şöyle bir alım fırsatı vermiş 22'ye kadar, şu an 23'ten işlem görüyor. Bana kalırsa kesinlikle buradan tekrardan en azından 26 dolarlara kadar hızlı bir yükseliş gelecektir. Sonrasında tekrardan yani bir yükselip bir düşme potansiyelleri olduğu için bu seviyeleri tekrar çıkıp tekrardan bir fırsat verip tekrardan yükselilecektir. Neo'dan çok büyük performans bekliyorum. O yüzden elinize kesinlikle Neo bulundurun. Daha önce çizdiğim 40 dolar hedeflerim var. Bunların hepsini Telegram grubumda paylaşıyorum bu arada. Oraya gelebilirsiniz. Algo'ya baktığım zaman Algo'nun bu seviyelerden dün paylaştıktan sonra neler olmuş şöyle bakalım. Dün paylaştıktan sonra belirttiğim direnci kırmış ve onu bir destek olarak kullanmış. Şu anda onun altına bir sarkış görmüyorum. Dolayısıyla buradan alanlar için, yani 0.50 seviyesinden alanlar için ilk hedef 0.58 ile 57 ile 0.60 arası, bu seviyelerden çok güzel bir kar satışı yapılabilir. Çünkü tekrardan bir alım fırsatı vermek adına 0.50'lere kadar gerileyebilir. Başka ne olabilir? 0.60'ı kırıp 0.65 seviyelerine kadar da yükselebilir. O yüzden belli bir miktar buradan kar alındıktan sonra duruma göre tekrardan bir alttan toplama veya daha yüksekten kar satışı yapabilirsiniz. Fakat uzun vadeli baktığımız zaman tekrardan çizdiğim gibi 0.70 hedeflerim var Algo için, hala da geçerli.
Bitcoin'de bekliyoruz. Dediğim gibi önümüzdeki 14 gün çok çok önemli. Ethereum için de çok kısa vadede özellikle bu düşen trendin kırılımıyla beraber tekrardan bir 1300-1350 dolar hedeflerim devam ediyor. Daha sonra da zaten şöyle haftalık bakalım, hatta daha rahat bulalım. Şöyle all time high rekorumuz, yani ortalama 1460 seviyelerine kadar bir yükseliş gelecektir. Şöyle ekranımı paylaşayım, pardon kendimi paylaşayım tekrardan. Umarım beğenmişsinizdir, umarım ilginizi çekmiştir, umarım mantıklı gelmiştir bu analizler sizlere. Sizlerin analizlerinizi merak ediyorum. Bunun için Telegram grubuna gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz bir kripto para varsa bunu bana Telegram grubumdan paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Ledger Nano S çekilişine katılmak istiyorsanız da bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Telegram adresim de ekranın sol alt kısmında, şöyle göstereyim hatta. Ekranın sol alt kısmında Telegram'ım, Twitter'ım, YouTube'um bulunuyor. Bunların hepsine dahil olun. Bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım ilginizi çekmiştir. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çok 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 kısa sonra canlı yayınlarım geliyor olacak. Şimdi bu videoyu çekiyorum 20-25 dakika, yüklemem 20-25 dakika. Ortalama 1 saatlik bir delay oluyor. Artık çok yakın zamanda canlı yayınlarla birlikte hep ani etkileşimlerden faydalanıyor olacağız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.